Soğumuş abi bu. Ya. Evet, tüm video böyle dursam ya. Herkese selam. Kendimden bahsedeyim. Neyimden bahsedeceğim? Tamam, süper. Koşmayı çok severdim. Ama sınava hazırlanacağım için, yani tabi bu lise 1'de oluyor. Lise 1'de bir seçim yapmam gerekiyordu. Ya koşuyla ilgilenecektim, atletizmle, ya da sınava hazırlanacaktım.
Sonra ne olmuştu? Ben dersi seçtim. Sürekli çalış, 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 sürekli çalış. Hep ders, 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 ders. Sürekli ders, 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 ders. Daha fazla ders, daha fazla ders. Ve işte o an.
Video diyorsun. Ha, daha farklı bir video. Nerede çekiyoruz? Oturma odasına mı geçeceğiz? He. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.